Kıymetli gençler merhabalar. Bugün ayın kaçıydı? yirmi biriydi. T Y T'yi noktaladık. Hepinize öncelikle geçmiş olsun. Önce şu uyarıyı yapayım. Eğer bu videoyu izlemek sizi biraz gerecekse, rahatsız edecekse bunu kapatın lütfen. E, A Y T'den sonra dinlersiniz veya izlersiniz. Çünkü bizim için asıl önemli olan maç yarın e, A Y T, yani pazar günü gerçekleşecek olan A Y T sınavı olacak. Öncelikli olarak birkaç bir şey söylemek isteyeyim. E, ilki Ö S Y M'ye e, bu seneki e, kalemleri ve silgiyi nispeten beğendim. E, bundan önceki iki sene maalesef e, kalemler ve silgi çok başarılı değildi. Bu seneki silgi yine biraz fazla tozluydu ama güzel siliyordu. Kalemler de eli çok rahatsız etmeyecek bir şekildeydi. Yani nispeten aldıkları paranın hakkını veriyorlar gibi. İkincisi, bugün sınava ben Balıkesir'de girdim. E, Cumhuriyet Anadolu Lisesi'nde. Burada da velilere birkaç sözüm olacak. Şimdi Cumhuriyet Anadolu Lisesi'nin çıkışı tek bir yerde, yani turnikeler kapalıydı maalesef. Dolayısıyla bayağı bir kalabalık oldu. O kalabalığın akması için tabii önünün açık olması lazım ama enteresan, bizim milletimiz biraz tuhaf. Şimdi her çıkan çocuğu ailesi tam kapının önünde sarıyor, sarmalıyor, nasıl geçti diye muhabbet ediyor ama arkasında tekli sıra halinde çıkmayı bekleyen bir sürü insan var. Yani bu gelişmişliği ne zaman sağlayacağız bilmiyorum. Hemen onun bir üç beş santim veya işte otuz kırk santim ötesinde de park edilmiş arabalar, dört lira yakmış adam çocuğunu bekliyor. İyi de arkadaş, arkada belki beş yüz kişi çıkacak, yani senin çocuğun çıkacak diye orada dört beş arabanın hem trafiği hem oradaki insanları hem de sınavdan çıkacak zaten gerilmiş olan gençleri daha çok germenin veya rahatsız etmenin bir anlamı ne? Yani bunların hepsi aslında bir hak tecavüzü ama ne yapacaksın, işte bizim memlekette bu tarz şeyler, düşünceler yok. Sınava gelecek olursak, e, sınav bence, yani kendi şahsi kanaatim, e, matematik soruları fazlasıyla uğraştırıcıydı e, genel olarak. Tabi bunun içinde güzel, hoş sorular yok muydu? Vardı. E, yani benim kitapçıktaki ilk dört soru falan böyle çat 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 çok böyle klasik, e, insanı çok yormayacak, e, işlem noktasında da çok yormayacak ve cevaba ulaşma noktasında da pek bir tereddüte bırakmayacak şekildeydi. Öyle olunca dedim herhalde bu sene e, sorular gayet rahat gelecek. Fakat e, ilerleyen sorularda baktım ki sorular uğraştırıcı, zaman alıcı, e, öncül sayısı çok, soruda istenen çok. Dolayısıyla e, bir dakikada soruyu tamamlamak için biraz e, yani süreyi güzel kullanmak yetmiyordu açıkçası. Ya bu sınavda matematik sorularını e, veya sınavı yetiştirememiş olabilirsiniz. O açıdan bunu çok dert etmeyin. E, belki de yirmi beş otuz netler çok kıymetli, çok müthiş on numara netler olacak. E, bu benim en azından kendi yaşadığım tecrübe. E, matematik sorularında biraz e, dört beşini özellikle yanlış okumuşum. Sürekli diyorum ya bu nasıl çıkmaz? E, geri dönüyorum, işlemleri tekrar kontrol ediyorum. Halbuki klasik e, yaptığımız şey, öğrencilere de bu uyarı yapıyoruz. Abi e, ya komple sil, e, başa dön e, veya soruyu geç.
E, birkaç yanlış okumadan kaynaklı e, maalesef ben e, epey bir zaman kaybettim. E, muhtemelen sizler de onu yaşamışsınızdır. Çünkü matematik soruları bence biraz e, zaman alıcıydı. Geometri soruları nispeten kolaydı. Geometride yani böyle e, çok muhteşem, zor diyebileceğimiz veya yakışıklı, hoş diyebileceğimiz bir soru yoktu. E, sadece şunu söyleyebilirim. O doğruda açı sorusu, e, ardışık e, tam sayılarla orantılı dediği doğruda açı sorusu, toplam üç yüz altmış olan sekiz tane açı. O nispeten güzeldi, başarılıydı. Onu biraz beğendim. Bir de katı cisim sorusuna hani yani üzülmesin diye katı cisim sorusunu da hacmi kaçtır diye yanlış hatırlamıyorsam yüz kırk yedi çıkan e, karedik piramit olması lazım. Karedik prizma özür. O e, nispeten iyiydi. Diğerleri çok e, klişe sayılabilecek sorulardı. E, matematikte bir gol sayısı sorusu vardı. A takımı, B takımı. Gayet güzel e, hazırlanmış bir soru. Mutlak değerli bir eşitsizliği çok güzel yedirmişler. Soruyu yazana buradan teşekkür ediyorum. Bir tek çift sayı sorusu vardı. O da e, yani piyasada çok örneği olmayan, yine az sayıda olsa da e, hoş, başarılı bir sorusuydu. Küme sorusunu beğendim. E, gayet tatlı, hoş soruydu. Gerçi kümelerde iki tane vardı. E, ikinci küme sorusu da e, medyanla e, aritmetik ortalamayla ilişkilendirdiği soruydu. Orada alt küme kavramını da çok güzel yedirmişler. Harikaydı, başarılıydı. Meyve dağıtım sorusu vardı. E, abi ben bu soruyu e, bir yaptım olmadı, iki yaptım olmadı. Üç, e, sonra soruya döndüm, soruyu yanlış okumuşum. İşte beş kişi var, ikisi birbiriyle e, aynı, diğer ikisi birbiriyle tamamen farklı. Ben ilk ikisi birbiriyle aynı, diğer ikisi de yine birbiriyle aynı meyve alacak. üç paket toplam yedi tane diye okumuş. O yüzden sor, soruyu sonuçlandıramamıştım. Fakat sonradan soruyu okuyunca, daha doğrusu doğru okuyunca sorunun nispeten geldiğini ama yine de bence hoş, tatlı bir soru olduğunu söyleyebilirim. Öyle bir soruyla karşılaştık. beş tek ardışık sayıyla alakalı bir soru vardı. Sanırım rakamlar toplamı kırk iki diyordu. O soru da biraz bence tatsızdı. Yani biraz zaman alabilir. Orada öğrenci değeri bulamayınca biraz tereddüt yaşayabilir. Biraz o hengamede değişik duygu düşünceler içine girebilirdi. Biraz değişik bir soruydu açıkçası. Yazıcı sorusunu beğendim. yüzde yirmiye yüzde altmışlık, sonra yüzde seksen oluyor. İşte toplam kaç sayfa yazılmıştır diye. Başarılı bir soruydu. Orada da düzeneyi güzel oturtunca aslında geliyor ama tabii bunu ilk etapta gerçekleştirmek biraz zordu. Yani dediğim gibi genel itibariyle matematik soruları böyle fazlasıyla uğraştırıcıydı. Bu çok sınavın tadını kaçıran bir şeydi bence. Renkli top sorusu vardı. Dairesel grafikte iki tane verilmiş. E, soruyu ilk okuyunca ya burada veri sayısı az baba, eksik bir şeyler var filan dedirtiyor. E, ama orada da düzeneyi yakalayınca e, güzel geliyordu. otuz dereceyi x on bir x filan verip ondan sonra ağırlığı yan tarafta değerlendirebilmek biraz şeydi. Numaralı dolap sorusunu beğendim. Bunun bir benzeri bilgisayar malda vardı. Ee, bir kağıt kopmuştu, kağıt şerit. İşte sonu altmış yazıyordu sanırım. Ee, ve aşağıdakilerden hangisi bilgisayar maldaki soru öyleydi yani. Ee, kopmuş kağıtlardan herhangi birinin son sayısı değil midir? Öyle bir şey. E, burada dolaplı soru, yani numaralandırmış dolaplı soru da ona nispeten benziyordu. O soruyu çözerken aklıma o soru geldi. E, bu soru da gayet başarılıydı, numaralı dolap sorusu. Renkli ev sorusu abi bu biraz gıcıktı. Yani bu tarz soruları matematikte bu kadar yoğun kullanmak aslında iyi değil bence. Yani bir denemede max bir tane olur böyle öncülün e, değerlendirilmeye ihtiyacı hissettiği e, veya gerektiği sorular. E, grili pembeli üç vatandaş vardı. Ali, Berk, Cem A B C isimleriyle başlayan, A B C harfleriyle başlayan isimler ama isimlerin tam olarak ne olduğunu hatırlamıyorum. A B C idi. İşte markete ve manava filan gidiyorlar. Öyle enteresan insanlar. Bunların evlerinin renklerinin ne olabileceğini soruyordu. Bu, bu soru da biraz şey, nasıl derler, işin içinden çıkmayı zorlaştırabilecek bir pozisyonda. Bir matematik hocasının matematik ve geometri derslerine girdiği haftalık bir ders programını verip oradan işte haftanın ilk günü nedir sorusu bence o da güzeldi, başarılıydı. Yani bu periyodik problemler sorularına verilebilecek güzel bir örnekti. Matematik, geometri diye. Bir T Y T sayacı sorusu vardı abi. Bence sınavın en kaka sorularından bence. Bu benim şahsi fikrim. Yani bu T Y T sayacı soruları sitelerde oluyor ya, girersiniz kaç gün, kaç dakika, kaç saat filan zart zurt kaldığını gösteren o T Y T sayacı sorusu da e, bence kötü, kaka bir soruydu. E, Yani bunlar ben soruları çözerken, ben sınavdayken, T Y T sınavındayken gençleri neler uğraştırabilir gözüyle bakıp çözdüğüm sorular ve e, kendi aldığım notlar, sınav sonrası kendi aldığım notlarıydı. Aklımda kalanlar bunlar. Ümit ediyorum sizler için iyi geçmiştir. Fakat neyin iyi neyin kötü olduğunu şu an kestirebilmemiz mümkün değil. Çünkü biz ne kadar yaptık o net değil şu an ve genele vuracak olursak genelde sıralamamız nasıl onu da bilmiyoruz. Yani iki üç kişiyle konuşmuş veya on kişiyle konuşmuş, onlara göre durumumuzun kötü olduğu gibi bir sonuçla karşılaşmış olabilirsiniz. Fakat bunların tamamı yüzde yüz doğru olan veriler değil. Çünkü elimizde henüz net veriler yok. Artı bir de asıl maç ertesi gün. Dolayısıyla bugün yapacağınız en makul iş, mesela Elif uyuyamamış, ona buradan selam olsun. Az önce mesaj atmış, uykusuzluk çok etkilemedi beni diye ama e, sabah Instagram'da yazmış ben üç buçuk saatlik uykuyla T Y T'ye gireceğim diye. Bugün muhtemel mışıl mışıl uyursun. Buradan e, kanalın gülüne selam olsun. Kendisini selamlayalım. E, yani bugün muhtemel biraz daha rahat geçer sizin için. E, gün içinde uyumayın benim tavsiyem. E, yani işte ayakta durun. Çünkü gün içinde uyursanız eğer uyku problemi varsa veya bu gece uyumadıysanız e, bu, bu önümüzdeki gece, yani bu geceyi de uyuyamamanızla sonuçlandırılabilir. Sonuç e, Filan neyse o artık. Dolayısıyla ne yapacağız abi bugün? Bugün biraz kendinizi dinleyin. Ee, bir ılık duş alabilirsiniz şu an itibariyle. İşte günü biraz normal geçirin. Ee, yarın asıl sınav var. Kendinizi çok kasmayın. Eğer yapmak istiyorsanız ufak tekrarlar yapılabilir. Çok böyle ağır bir ders çalışma veya işte dersin başına oturma falan gibi şeylerden kaçının. Bazı şeyler aklınızda kalmamış hissi sizde oluşabilir. Bu normal. Emin olun o bilgiler soruyla karşılaştığınızda cürüp diye karşınıza veya zihninize gelecektir. Dolayısıyla bizim asıl sınavımız yarın olduğu için bugünü yarına hazırlık şeklinde geçirmemiz lazım. Bugün sınav iyi geçti, kötü geçti. Burayı artık noktaladık. Sonuç itibariyle bitti. En azından hiç olmazsa bu sürecin yüzde kırkını, sınav açısından yüzde kırkını tamamlamış olduk. yüzde altmışlık bir bölüm yarın. Ee, ümit edelim ki yarın çok daha güzel bir sonuçla, çok daha güzel bir sınavla, çok daha güzel bir e, artık ne diyeceksek ona, onunla karşılaşırsınız ve bu sene e, o sene olur ve kalbinizde, aklınızda, gönlünüzde ne varsa e, oraya, o bölüme, o ile, o üniversiteye kavuşursunuz diyelim. E, ben burada noktalayacağım. Eğer sorularla alakalı veya sınavla alakalı veya yarınla alakalı veya gün ile alakalı yazmak isteyeceğiniz şeyler olursa aşağıya yorumları yazın. Gün içinde bunların hepsini cevaplandıracağım. Sizin de bir takım istekleriniz, arzularınız veya sorularınız olabilir. Bunlara da eyvallah, baş göz üstüne. Kendinize çok çok iyi bakın. Kendinizi çok kasmayın, çok germeyin. Çok klişe bir tabirdir ama hayatın sonu değildir. Daha çok önünüzde güzel şeyler olacak, güzel başlangıçlar olacak. Ümit edelim de bu da sizin için en azından sizi tatmin edecek güzel bir başlangıç olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sıcak, nemli bir Balıkesir gününden, bir Balıkesir cumartesisinden hepinize selam olsun. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Artık yarın kısmetse daha güzel bir gün ile süreci noktalayın diyorum. Görüşmek üzere.